Sleeping Dogs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölüm beş yüz beğeni geçti. Hepinize çok teşekkür ederim bu desteğiniz için. Hepiniz adamsınız diyorum. Ve ikinci göreve geçiyorum. Sanırım e, bayana yardım edeceğiz.
Probably, yeah. What is it?
Missus Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet. Can you take this back to the restaurant?
Missus Chu diye birisi buna yemek göndermiş.
All right.
O da para verememiş. Şimdi onun parasını gidip e, restoranta vereceğiz. Ama işte e, acele et çünkü Dogeyes sıkıntı çıkarıyor dedi. E, onlar gelmeden yetişmeye çalış dedi. Büyük ihtimalle Dogeyes önümüzü kesecek şimdi. Yalnız koşarken takılmalar bazen e, can sıkıcı olabilir. Bir çekilmiyorlar. <laughs> E, böyle masum insanlara vurduğumuz zaman da orada puanımız eksiliyor. Polis e, tecrübemiz eksiliyor daha doğrusu. İşte şuraya gideceğiz de bunlar e, Dogeyes'tan sanırım yine beşe birler. Ben alıştım artık, sıkıntı yok. Aşağıda Face Meter diye bir şey çıktı. Ee, adamlara böyle ard arda vurdukça orası artıyor. Ve orası fullenirse işte e, orası azalana kadar bize can geliyor diye hatırlıyorum. Aa, hoparlörde ne yapacağız? Of. <laughs> Hoparlörü bozduk yalnız, onun bile sesini yapmışlar. Oyun gerçekten çok e, güzel ya. Bir, bir G T A beş değil ama çok gerçekçi yani. Bu arkadaş son galiba da sen ne geliyorsun öyle uçarak falan, kalk bakayım. Şunu tutalım. Ee, var mı etrafta? Ha, telefon kulübesi var. Ben seni oraya bir e, sokayım da derken aa geri koydu. Basamadım ya. Böyle bir şey beklemiyordum da bir daha tuttum. <laughs> Ve Face Meter da doldu. Bakın canım artıyor yukarıda. Arkadaşı da telefon kulübesine soktum. Parayı Golden Koi diye e, bir bayana götüreceğim şimdi.
Uh, this is for Susan's lunch.
Thanks.
Görev bu kadardı galiba. Hani favor olduğu için, yani iyilik olduğu için bu kadar kolay bir görevle başladık. Tabi ilerleyen zamanlarda zorlaşıyordur belki. E, Susan'ın yemeğinin parasını verdik. Winston'la buluşmaya gideceğiz şimdi de içeriden gideceğiz. O mutfakta bizi bekliyor.
Do you? Are you shitting me?
Winston atarlanmış.
So what'd you do?
Nothing, nothing. 真係乜都冇啦。I came straight to you. Didn't want to start anything major, but without you knowing, you know?
So get this. A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did business. Special K mostly, but other stuff too. I thought, why not? I take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I sent Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off.
Yıllar önce Winston'dan iyilik isteyen birisi şimdi ona yamuk yapmış sanırım.
Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
Ee, Winston da Jackie'yi göndermiş. O da ona s*** git demiş.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
That Humgatan is gonna get
Ee, şimdi o adam Dog Eyes'la çalışıyormuş sanırım. Onun hesabını görmeye gideceğiz.
Right now, I need someone to take care of me.
Ming diye birisinin hesabını görmeye gideceğiz şimdi. Bize yamuk yapmış. Bakalım ne diyecek görevde. Kuan'a Ming'in nerede olduğunu sor diyor. Hemen gidelim. Bu arada telefon falan da var oyunda. Bunları ben hiç hatırlamıyorum ya. Telefondan böyle, e, raporlara bakabiliyoruz. Şu an birçoğu kilitli. Bir tek Winston Chu için bir rapor var. Ona baktım. Devam edelim. Görevle bir alakası yok bunun. E, ben sadece göstermek için yaptım. Ben yine depar atarak gideceğim. Oyunda arabaya falan binebiliyoruz ama şu anda yok. O niye kendini yere attı lan? Ne oldu orada? <laughs>
你
Aa bu Kuan e, korsan D V D satan adamdı değil mi? Biz bundan haraç almıştık aynen.
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Yeah, he just
Ming'i arıyorum. Nerede biliyor musun dedik. O da e, hemen köşeden döndü falan dedi. Ming'i yakalayacağız şu anda galiba. Ming düşman olarak görünüyor. Kırmızı noktalar düşman işte. Evet gördük Ming'i.
For me tonight, and we got a deal.
吓，我真係要咁做？
Ming, I got a message.
Sana bir mesaj getirdim Ming dedim. O da kızı atıp koşmaya başladı.
You didn't pay Winston, asshole.
Winston'a para vermedin herif dedik. Bir kovalama sahnesi var şu anda. Ming bize yamuk yapmış yani belli. Yapmasa kaçmazdı.
Get out of the fucking way! No, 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 no! Out of my way! Out of my way! Coming through! Oh, fuck! Ah! Oh, shit!
Ses efektleri falan cidden oyunun çok güzel. Bunu sürekli söylüyorum. Gerçekten çok iyi. Bir de önüme çıkmasalar daha iyi olacak da. Zaten düz yolda ben onlara çarpıyorum. Bir de bu üstüme atıyor da bir metreyle o tekmeyi kaçırdım.
Guys, I need your help!
Ne zaman bitecek acaba derken ulan yine beşe bir ya, hep de beş kişi geliyorlar ha. Bakalım hiç darbe almadan beşini de dövebileceğim mi? Onu yapmaya çalışacağım şimdi.
我都幫你搞錯咗啊！我話你知啊，你實死硬啊！
Lan hayır ya, o üçgene gereksiz yere basınca adam böyle garip bir şekilde odaklanıyor mu etrafa, ne yapıyor bilmiyorum da. Zamanlama önemli yani onda. Son adam kaldı, onu tuttuk. Oo, çöp kutusuna atmamız gerekiyor sanırım, aynen. Kovalama devam ediyor.
Leave me alone, you fuck! It's one of Winston's guys! Take him out! 屌你老母臭閪啊！I'm gonna fuck you up!
Bu Winston'ın adamlarından bir tanesi onu dövün falan dedi de sürekli küfür ediyor. Hem de bu sefer elinde bıçak var, bayağı bir altıya bir olduk herhalde şu an.
你以為咁好玩啊？哇！你睇唔睇到啊？Kill him! Can somebody fucking kill him, please? 我覺得你搞錯咗啊！
Of, bunu sağlam yedim. Can da az kaldı. O yüzden bir savunmaya geçsem iyi olacak yani. Onlar atak yapmadan ben yapmasam iyi olacak. Bayağı bir az kaldı can şu anda. Bu son arkadaş galiba da biz şu Ming'le e, dövüşeceğiz mi? Aynen dövüşeceğiz. Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Şu face meter dolunca can gelecek. E, şu anda onu bekliyorum derken doldu. Ya vurunca, karşıdakine vurunca geliyor. E, bakın şu anda canım bayağı da bir hızla artıyor. Yalnız Ming bayağı dayanıklı çıktı da Ming gel biraz ortalara gidelim. Orada kamera e, açısı iyi değil. Heh, şöyle gel. Sonunda dayanamadı Ming. Ya bu zamana kadar dayanması bile iyiydi. Diğerleri daha kolay ölüyor.
Dog guy's gonna kill you! Fuck dog guys!
Dagay seni öldürecek dedi.
Winston knows he said, you fuck with us, and you regret it.
Ben de Dagays'ı a**ına koyun, burası Winston'ın yeri dedim. Aa, polis geldi.
Please, make sure Dog Eyes doesn't kill me.
Lütfen Dagais beni öldürmesin, öldürmediğinden emin ol tarzında bir şey söyledi de ona gerek kalmadı.
咪走啊！
Biz öldürdük galiba şu an.
咪喐，踎低。
Ve yine tutuklandık. Büyük ihtimalle o üst rütbeli adam gelip bizi kurtaracak. Çünkü gizli görevdeyiz yani. Gizli polisiz biz şu anda.
Wei Shen, I'm Inspector Tang.
Müfettiş Tang geldi şu anda.
You have quite a rap sheet here.
Bayağı bir sabıkanız var.
Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here enforcing for the Sun On Yee.
San Francisco'da tutuklanmalar, e, organize suçlar. Ve şimdi burada Sun On Yee'nin sınırlarını zorluyorsun.
You know, you don't have to throw your life away like
Biliyorsun hayatını böyle riske atmak zorunda değilsin.
Your concern's really moving. You know, I appreciate that.
Bana olan ilgin gerçekten çok dokunaklı.
I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school.
Teşekkür ederim.
I could have made it.
Aniden sanat okulunu bırakmamam gerektiğini hatırladım.
I could have been a real somebody.
Başarabilirdim. Gerçek birisi olabilirdim.
Thank you for showing me the light, officer.
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me.
Bana ışığı gösterdiğin için sağ ol memur hanım. Ha, officer'ın nasıl çevireyim? Memur hanım yani.
Then maybe I can cut you a deal.
Sana bir şans vermek istiyorum ama benimle çalışmalısın dedi.
Superintendent, I'm in the middle of an interrogation.
Aha, bizim adam geldi.
Inspector, there's been a misunderstanding.
Bir yanlış anlaşılma olmuş
Misunderstanding, sir.
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
müfettiş dedi.
But, sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
Senin üstün olarak bu adamı bırakmanı emrediyorum dedi.
I understand that.
I can't simply just cut him loose.
Kadın bilmiyor galiba bizi.
I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the Triad.
Sun On Yee'den o işte bir suçluyu salamayız öyle falan tarzında bir şeyler söylüyor da
And not only is it against
Oh, for
büyük ihtimalle bilmiyor
protocol,
God's sake,
bizi.
it's...
Tang, he's one of us.
Aha söyledi. O bizden birisi dedi.
What? Jesus, Pendrew, let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you.
Bayağı sinirlendik yalnız.
It's all right, Wei.
Kapıyı açayım da herkese duyur dedim.
We can trust her.
Trust her?
Ona güvenebiliriz dedi.
I just met her.
Güvenelim mi? Daha yeni tanıştık dedim.
Congratulations, Tang, so now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is, hmm?
Tebrik ederim Tang, öğrendin dedi. Belki şimdi Wei'nin işini zorlaştırmaktansa ona yardım etmemiz gerektiğini öğrenmişsindir dedi adam.
Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice.
No, no, you don't.
Müfettiş de seçim şansım yok gibi görünüyor dedi.
Now see yourself out.
Bizim adam da yok dedi direkt.
Permission to speak freely.
Denied.
Kadın konuşmak istedi, bizim adam reddetti.
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
Daha dikkatli olmalısın Wei. Çok daha dikkatli.
I can't bail you out like this again.
Her zaman seni böyle çıkaramam.
Sir, I don't want to hear it.
Duymak istemiyorum.
Be careful.
Sadece dikkatli ol. O adamın rütbesi iyi herhalde çünkü bayağı bir sözü geçiyor gibi görünüyor. Ve görev bitti. Bu arada bizim, e, karakterimizin kaldığı yer burası. Böyle bir otelde kalıyoruz.
American gangs, even Asian ones, don't compare to the Triads. I don't like this cocky little fucker.
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
İlk bölümde söylenen şeyleri şu anda kabus olarak gördük ve otelde uyandık. Otelde istediğimiz zaman uyuyabiliyoruz, üstümüzü değiştirebiliyoruz ama şu anda çok alternatifimiz olmadığı için ben, e, hiç göstermedim. Elimizi yüzümüzü falan bile yıkayabiliyoruz yani öyle küçük detaylara dikkat etmişler.
What? How much? No, I'm not.
Evet, sokaktayız. E, böyle bir sokak var işte otelin hemen dışında. E, istediğimiz arabaya binebiliyoruz, motora, arabaya, otobüse falan her şeye binebiliyoruz. E, göreve beş yüz on beş metre falan var. E, bir tane motor bulsak iyi olacak aslında. Ben motorla gitmek istiyorum şu anda. Bir de unutmadan söyleyeyim, oyunda yani gerçek hayatta da böyleymiş sanırım. Çin'de, Japonya'da falan e, trafik soldan akıyor. Yani burada sağlamak diye bir durum var. Sollamak diye bir durum yok. Bir tane de motor buldum. Arkadaşı indirelim. Of. <laughs> E, çok kaba bir şekilde indirdim ama işte kask falan da takıyoruz.
Direkt ileri yapınca gitmiyor. R iki ile gaz veriyoruz. E, L iki ile de fren sıkıyoruz. E, vallahi alışmak biraz zor olacak PlayStation'da. İlk defa PlayStation'a geç. İlk defa bir joystick'le şu anda bir araç sürüyorum. Çarpa çarpa en sonunda yolu buldum. E, bu arada radyoda çalan müziklere gerçekten bayıldım. Özellikle şu anda çalan gerçekten çok iyi.
Wei, you okay, man? You look like someone took a shit on your face.
Jackie, I'm, you know, I'm just a little frustrated, stuck being Winston's errand boy.
Ne oldu Wei, kötü görünüyorsun dedi Jackie.
You know, I was making serious bank back in the States.
Biz de e, Winston'ın ayak işlerini yapmaktan sıkıldığımızı söyledik.
Come on, we're just paying our dues.
Amerika'da iyi para kazanıyormuşuz.
Winston's a loyal guy.
Şu anda hani durumumuzdan memnun değiliz.
He'll hook us up when the time is right.
O da dedi ki Winston sadık adamdır.
You can't always wait for the world to hand you what you want.
E, zamanı geldiğinde iyi para verir dedi.
Sometimes you gotta just take it.
Biz de bazen beklemek yerine direkt
Totally, man.
It's time to take a little initiative.
gidip kendimiz almalıyız dedim.
We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up. Is there anything going down in the next few days?
Winston'a ve Sun On Yee'ye kendimizi ispatlamalıyız. Hiç gitmeyeceğimize inandırmalıyız. Herhangi bir yolu var mı bunun dedik.
Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pole up my ass.
It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level London looking after it. If we boost that shit and give Winston a nice fat cut, he's gonna be mad impressed. No way he doesn't promote us after that.
We'd have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us.
Sure, of course. They're never gonna know it was us.
Winston'ın bize bu tür işler yaptırmasından sıkılmışız.
Well, they won't unless you fuck it up.
E, Dog Eyes'ın getirdiği çalıntı malları alıp Winston'a götüreceğiz.
Come on, get in.
Time to move up in the world.
E, bu arada da işte Winston'ın bizi takip etmediğinden emin olalım falan dedik. E, Winston'ın güvenini kazanacağız ve bu sayede e, bu tür işlere
Where'd you get the van?
My uncle's a chop shop around the corner.
gitmemeyi istiyoruz.
Call it a pre-stolen ride.
Yanlış anlamadıysam Dog Eyes'ın çalıntı mallarını çalıp Winston'a getireceğiz.
I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
Put on his mask. Can't let Dog Eyes boys know it was us. There should only be a few guards.
Maske takacağız galiba şu anda. Ben de yanlayarak girdim mekana.
Keep the engine running.
<laughs>
未搞撚掂啊！
Arabayı açık tut, ben alıp geliyorum dedim. Ee, sanırım arkadaşları bir pataklayıp ondan sonra onların çaldığı şeyleri çalıp e, gideceğiz.
Come and get me!
俾乜你死橙！嚟啦，牙籤仔！
Bak yerde bira şişesi var ama almıyorum ben. Direkt bileğimin hakkıyla dövmek istiyorum bunları. Yukarıda yazı çıktı. Brawler senin saldırılarını bloklayabilir. O yüzden onları böyle e, tutup bir yere atacağız. Bunlar böyle dövülüyor herhalde.
醫院留咗位未啊？
Oh yeah, get him! Get him, that's right!
Canım yine az kaldı. üç beş kişi gelse de bir şey yapsak derken onun nereden geldiğini göremedim bile. Şöyle şimdilik savunma pozisyonuna geçeyim. Ben yine onları biraz döveyim. Şu face meter artsın da bir, e, canımız dolsun. Zaten canımız azaldığında da görüyorsunuz kenarlarda kırmızı işte kan efekti var. O canının azaldığı anlamına geliyor. Bitti galiba ama face meter dolmadı. Ya bu kötü oldu. Şimdilik, e, savunma pozisyonunda kalacağım. O değil de onun elindeki ne ya, adını unuttum işte. Demirle geliyor diyeyim. Biri demir lan, ben bira şişesini almadım. Hem üç kişi geliyorsunuz hem de birinizin elinde demir var.
How you like that, huh? Uh, how you like
Bunu alabiliyor muyuz? Crowbar lan, levye ya. Levye İngilizcesini okuyunca Türkçesi aklıma geldi. Levye de bayağı sağlammış. dört vuruşta adamı direkt bitirdi. Yalnız levyeyi niye bıraktım ben? Dur levyeyi alayım geliyorum. Aa, levye yok şu anda da hatırladım. Şey oluyordu galiba. Upgrade'lerden işte onu kullanma süresini falan yükseltebiliyordun. Ee, bunlar kısıtlı yani.
Wait, you are hardcore. You beat those guys like it was nothing. Watch should be in the warehouse, man.
Saatler depoda olmalı adamım dedi de. Saat çalacağız galiba.
Shit, they're taking off with the goods.
Oo, şimdi de arabayla kaçıyorlar. Biz de arabayla kovalayacağız sanırım.
Go, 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 man.
Aynen. Arabayı biraz deli kullanıyorum. <laughs> Ee, onun da dediğim gibi şu analogla araba sürmeye alışmam lazım. Bu arada, e, yuvarlak tuşuna basınca da iyi bir, e, drift tarzı bir şey yapıyor araba. Şimdi yapamadım ama <laughs> arabaları sıkıştırmak için kareye basın diyor.
Whoa.
Tamam, basalım. Böyle araba kendini ileriye itiyor kareye basınca. Herhalde adamın arkasından gidip yapacağız. Bir deneyelim. Oo. İyiymiş. Yapınca artı puan da veriyor. Birisi patladı. Böyle böyle düşmanları herhalde, e, arabalarını patlatacağız.
Oh, shit.
Oo, bayağı iyi döndüm. Hatta yetiştim. Oradan bayağı bir iyi döndüm ve vuruyorum. Lan! <laughs> Parmak ucuyla kaçtı yine ya. Ben de duvara çarptım ve geri çıktım. Oh. Keşke orada ikinciye basmasaydım ya. Bir tane iyi vurdum. Ee, ikincisine basınca kontrolü kaybedip duvara girdim orada. Yalnız yan yan geçiyorum oradan. <laughs>
Whoa!
Vurduysam şimdi vurdum. Ve evet, oh.
Did it, man! We did it! Hang on, I'll go get the watches. <laughs> Wait! We got him! Damn, that was crazy, man! We did it! Holy shit! We did it! Check it out! It's raining caviar!
Jackie, these are fake as fuck.
Ana saatler çakma çıktı.
Holy shit, Tyler, the cops drive. Wait, drive.
Ve polisler de geldi. Lan ben <laughs> iğrenç kullanıyorum şu an arabayı, farkındayım ama sırf polis öne geçsin diye yaptım. Geçmiyor şu anda. Biraz kovalaşalım bakalım. Ee, hızımız yetmez büyük ihtimalle ondan kaçmaya ama. Ve polis yetişti, öne geçsin. Ben bir vurayım, kurtulalım artık ondan.
Whoa!
Geç öne, geç geç geç. Evet. Ee, polislerden böyle de kurtulabiliyormuşuz demek ki. Şu motorlu arkadaşa da bir selam <laughs> verelim.
That's it. Yeah, they're gone. We're clear, man. No wonder there's so many criminals in this town.
So where's this guy we're meeting?
Buluşacağımız adam nerede?
Don't worry. I'll take it from here.
Endişelenme, bundan sonrası bende.
You sure you don't want me to stick around?
No, man, I got it under control.
Beni buralarda istemediğinden emin misin?
信我啦.
Eminim adamın benim kontrolüm altında dedi.
All right, your deal.
Ben de tamam dedim.
Hey, wait.
You did good out there.
Wei, iyi bir iş başardın.
Here, take this watch.
Bu saati al, hak ettin dedi.
You earned it.
Great. I finally hit the big time.
<laughs> Biz de harika, en sonunda işte zengin oldum tarzında bir misilleme yaptık. Neyse, en azından sahte de olsa bir saatimiz oldu. Ee, ikinci görevi de böyle bitirdik diye düşünüyorum. Evet. Şuradaki motoru da alıp gideyim. Ve triad e, tecrübemiz arttı. Triad üçlü grup mu oluyor artık? Ben, Wei ve Winston'dan bahsediyor herhalde. Ee, o tecrübemiz arttı. İşte tecrübe arttıkça da bunları geliştirebiliyoruz. Bir bakalım. Polis yeteneklerimizin e, upgrade'leri, yani seviye atlatmaları falan var. Ama polis tecrübemiz gelişmediği için onları kullanamıyoruz. Ben de Triad'da kullanacağım. Alttaki daha çok hoşuma gittiği için ben onu yükselteceğim. Yukarıda gördüğünüz gibi face avantajları var. Bir de melee diye mi okunuyor? Nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. E, dövüşü geliştirebiliyoruz. Mesela diyor ki tackle strike. E, böyle böyle yeni hareketler alabiliyoruz falan fistan. E, devam edelim. Bir görev daha yapalım bu bölümde. Oradaki motoru aldım. Yalnız motorda falan da radyo var. Ee, o biraz garip olmuş ama. Valla sürmesi zor ya. Analogla sürmesi zormuş yani. Bir de R iki ile gaz veriyorum falan, ileri basınca gitmiyor yani. Radyoda çalan şarkılar başlı başına bir efsane zaten. <laughs>
影幅相啊，係咁先啦。My man Wei, you done good.
Adamın Wei, iyi iş başardın.
You restored order to the night.
Akşam pazarındaki düzeni tekrardan sağladın.
Well, you took a chance on me, Winston. I wanted to make sure it paid off.
Bana bir şans verdin Winston. Boşuna olmadığını göstermek istedim.
The right attitude. It's gonna pay off for you.
Tutumların doğru. Ve bu senin işine yarayacak. Göreceksin. Annesi atara bağladı. Ben arkamı dönünce çalışmayacağınızı mı sanıyorsunuz falan dedi.
You know anything about the minibus racket?
Minibüs roketini biliyor musun dedi.
Well, same as everyone. If you want to drive a good route, pay the toll.
Herkesin bildiği şeyler. Eğer iyi bir yol güzergahı istiyorsan parasını verirsin dedi.
You know the pickup on Marlboro Drive? The most profitable route in the whole fucking city.
Marlboro durağını biliyor musun dedi. E, bu şehirdeki en karlı yerdir dedi.
From now on, it's yours.
Thanks.
Bu saatten sonra orası senin dedi.
I appreciate it, Winston.
Oo, bize verdi. Teşekkür ederim Winston dedik.
Dog Eyes. Right now it's his route. But you know how to deal with him, huh?
Orası şu anda Dog Eyes'ınmış.
It'll be my fucking...
Ee, onunla nasıl başa çıkacağını biliyorsun değil mi dedi. Ben de benim için büyük bir zevk olacak dedim.
I got it. Take a few of the guys with you to back you up.
Adamlardan bir iki tanesini yanına al dedi. Sonunda beşe bir girmeyeceğiz herhalde.
Let's go.
Biz de bir üç kişi olacağız.
What's going on?
We're going on offense. Taking over Marlboro Drive. One man per stop. Anybody gives you shit,
Fuck them up.
smack them around, no killing.
What, afraid of little blood?
Dog Eyes' son on Yee. We're taking the route, not declaring war.
Oh God, look what you're doing, Wei!
Kicking ass is fine by me.
Şu anda durak durak durup adam döveceğiz galiba. Bu sayede de işte bu güzergahın bize ait olduğunu anlatacağız Dog Eyes'a.
I'll take this one.
Good job.
Yeah, kick his ass.
İlk durakta bir tane adamı indirdik. Öldürmek yok dedik. E, her durakta birini bırakacağız galiba.
喂，我諗緊，How come we're going after Dog Eyes?
Herkes teke tek çıkacak. Ama ben teke tek çıkmayacağımdan eminim yani.
Shouldn't we be fighting eighteen K?
Bana illaki e, üç dört kişi geliyorlar.
Payback. Plain and simple.
What if Dog Eyes complains to Big Smile Lee?
Drift yapmak için yuvarlığa bas diyor.
What if he sends Mister Tong after us?
Ben onu çoktan çözdüm ama şu anda e, onun için uygun bir yerde değilim.
Look, dude, Dog Eyes might work for Lee, but Winston answers direct to Uncle Nobody.
Whoa!
Şurada bir deneyelim bakalım. Bastım.
Nobody.
Oo. Ya yalnız bu arabayla bunu yapıyorsam ben böyle güzel bir arabayla e, çok güzel şeyler yapabilirim. İndik. üç kişi bekliyorlar orada.
Hey, you haven't paid. If you stop, we'll
Aa, ilk defa üçe üç giriyoruz.
This is our stop now.
E, şurada iki tane telefon kulübesi var. Arkadaşlar hemen ben sokuvereyim oraya. Çok uğraşmayalım yani bunlarla. Bitti galiba derken birisi of üçe bir kaldı diyeceğim de kendine gel lan, ne fuckers makers, tribe girme hemen. <laughs>
All right, you're good with your fist. I'll give you that.
What are you trying to do?
Thanks.
Yeah, we have another guy with us a while back. He was good with his fist, too.
Bir tane daha durağa gidiyoruz da durak durak durup e, adam dövmek de ilginç bir görevmiş. <laughs>
Let's go.
No, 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 you stay here. I'll deal with this. Watch how a real man does it.
Aa, bizim inmemizi istemedi.
Son of a bitch.
Lan üç kişi şunu bir yamultsalar da böyle artistlik yapmayı görsün.
Hey, you. You want this route, you gotta pay for it.
Şu andaki görevimiz e, öndeki arabayı rahatsız etmek. Ben Dog Eyes'a para verdim zaten diyor adam.
Belongs to Winston now.
E, biz de artık Winston'a ait dedik. Winston'ı bilmiyorum dedi adam.
Pull over and I'll tell you about it.
Biz de kenara çek de gösterelim kim olduğunu Winston'ın dedik.
How about I break your legs and see how you drive then, huh?
O da benim zamanımı harcıyorsun dedi. Biz de bacaklarını kırayım o zaman nasıl araba kullanıyorsun görelim dedik. O da e, hala senden iyi kullanıyor olurum. Sen burnunu karıştırmadan ben e, güzergahımı bitirmiş olurum dedi. Arkasından korna çalmamız gerekiyor şu anda. Böyle sürekli çalınca kenara çekecek galiba.
You gonna do comedy from your hospital bed, pal?
Zaten korna çaldıkça yandaki bu driver harassment e, yazısı çoğalıyor. İşte öndeki şoförün ne kadar rahatsız olduğunu gösteriyor. Ben de sürekli çalıyorum şu anda.
Hey, listen. This route is mine. You wanna drive a Dog Eyes route? Move to one he actually owns.
I don't pay twice for the same route.
<laughs> You know what? You're taking your life in your own hands. You're gonna pay, funny guy.
I don't pay you. I drive my route.
You're gonna regret this.
Adam bayağı bir inatçı çıktı. Para vermeyeceğim, ben şu anda kendi güzergahımdayım dedi. Ee, biz de pişman olacaksın dedik ve sürekli kornaya bastığımız için onun müşterilerini biz alıyoruz sanırım.
Get out of here. I'm taking your passenger. There's a slight problem with Your bus, so we're doing a change.
Otobüsünüzde bir arıza çıktı, o yüzden değiştiriyoruz dedik ama halbuki öyle bir şey yok. Müşterileri biz aldık.
Don't worry, people. After a quick change of drivers, we're on our way.
Onları da gece pazarına bırakacağız.
我好忙㗎。
啲人做乜嘢啊？
Yine Dagais'ın adamları önümüzü kesmeye çalışıyor da bu arabayla e, karaya bastığım zaman çok daha etkili oluyor sanırım. İki vuruşta çoğunu götürüyorum.
To be a statistic。
Mistaken identity, people. Don't, Don't worry.
唔係有咩事啊嘛？唔好嚇我啊！
撚樣，我揼撚死佢！
我做咗咩有啲咁嘅報應啊？
Get out this way！
救命啊！你啲醫嚟定定幾好啊！
Müşterilerin memnuniyetini azaltmadan onları getirmeye çalıştım. Hatta hiç azalmadı diyebilirim. İşte bir yere vurunca, hızlı kullanınca falan sanırım o memnuniyet düşüyor. Ona da dikkat etmemiz gerekiyordu. Ama ben geldim artık.
Here we are, people.
Evet, insanları gece marketinde indirdik. Bayağı bir memnun kaldılar benden. Böylelikle oyundaki üçüncü görevin de sonuna geldik. Bu bölümde bir tane daha görev yapmayacağım ama bir e, gezintiye çıkmak istiyorum motorla. O bu görevden on beş bin dolar kazandık. Bayağı bir iyi para geldi. Aa, Jackie'den mesaj geldi. Olanları duydum. Umarım her şey iyidir. E, artık amcam sana güveniyor. Onu aramalısın demiş. Amcası kim? Amcası Tran diye birisiymiş. Zaten aramada bir tek onun ismi göründü. Ee, bir tane spor arabaya ihtiyacım var. Müşteriye özelliklerini sorayım, sana mesaj atacağım dedi. Spark diye bir araba arıyorum. Bam Bam kulübünün etrafına bir bak dedi ama şimdi yapmayacağım bu görevi, önümüzdeki bölümde yapacağım. Şimdi bir e, takılmak istiyorum. O motor da var. Motorla takılalım o zaman. Bilgisayarda çok zevkliydi bu oyunda araba sürmek, e, motor sürmek falan. E, burada da alışacağım illaki. Ön kaldırılıyor mu acaba? Deneyeyim. Böyle kaldırılması lazım. Şu an ne yapıyor hiçbir fikrim yok ama motorun üstüne çıktı. Dur dur, ben kaldırma yöntemini bulacağım. Nasıl yapılıyor hatırlamıyorum ama e, o tuş herhalde ayağa kalkmış. Acaba aynı tuşa basarak analoğu falan mı kaldıracağız? Lan ikidir çarpıyorum ama dur ben buldum ya.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Böylelikle bu videonun da sonuna geliyoruz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.